Asım hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendini üç kelimeyle tanımla.
Ee, özverili, maharetli, bir de nazik.
Tuttuğun takım?
Tutulacak bir takım var, o da Fenerbahçe denilen.
Bir süper gücün olsa ne olmasını isterdin?
Uçmak ya, kuş bakışı bakacaksın etrafa.
Hayatının geri kalanında sadece bir yemeği yeme hakkın olsaydı hangi yemeği seçerdin?
İhtimalle lagman olurdu.
Peki en sevdiğin şarkı?
Ee, Arctic Monkeys beş yüz beş.
Hafızanı kaybetsen ve kendinle karşılaşsan sana seni hatırlatması için ne derdin?
Çok iyi ya. Üç cümlede bir Kırgızistan'ı anlarım biraz. Hayatım böyle uzun bir dönem orada geçtiği için o yıllarımı hatırlatacak bir cümle, bir kelime olurdu herhalde.
Zamanda yolculuk yapabilseydin hangi zamana gitmek isterdin?
Ee, Efendimizin dönemlerine gitmek isterdim.
Telefonda en çok kullandığın app?
Namaz vakti pro falan. <laughs>
Uyanır uyanmaz yaptığın ilk şey nedir?
Hayatı sorgulamak.
İlham aldığın kişi?
Ee, Barış Hoca herhalde.
İlk seyahatini hangi ülkeye yapmak istersin?
Avustralya galiba.
Sahip olduğun tuhaf bir yeteneğin var mı?
Çok göz kırpmak.
Beş yıl sonraki Asım'a ne derdin?
Hayallerini kovala derdim herhalde.